Oo. Hazır. Hazırsınız, bir şey yok. Hazırsınız. O geliyor. Steve geliyor. Steve geliyor. Başla, dans edin, dans edin.
Steam lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you ring the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava time.
Güle güle Steve. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bobby'yi verecektim.
O Bobby'yi de çok sevmiyorum. Bana korkunç geliyor. Portakal kafalı Bobby.
Portakal, portakal kafalı dedi Bobby'ye. Peki Tarık sen bilirsin. <clears throat> Bobby! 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 Aha Tarık baba. Ferit değil elimden oğlum.
Bobby kardeşim adamsın, seni çok seviyorum.
Aa, aa, bak bir de bak Bobby seni seviyorum diyor, duydun mu?
Gel lan buraya Tarık, bittin sen.
Oğlum ne yapacaksın lan, dur Tarık'a bir şey yapma, şaka yap, tamam o kadar ciddiye alma Bobby. Lan Tarık'a bir şey yapma. Oğlum Bobby yap lan, yapma, ne yaptın Tarık'a? Oğlum iki dakika şaka yapalım dedik, niye yapıyorsun?
Bana portakal kafa dedi. Boralo Allah Allah.
Tamam sana portakal kafa demiş olabilir de adam şakasına söyledi ya. Hadi Bobby düzelt şu Tarık'ı, düzelt düzelt. Neyse dostlarım. Kim neredesin senin ciğerim? Bak bir daha bana bulaşmaman gerektiğini ve trollerime engel olmaman gerektiğini öğrenmişsin umarım.
Ulan senin var ya eşek suratlı domuz kafa seni.
Aa çok ayıp Bobby, bak böyle şeyler söyleme, çok ayıp, çok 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 ayıp Bobby. Sen biraz orada kal da aklın başına gelsin. <laughs> Ha ha. Tamam dostlarım, Bobby'yi troll...
Kuş donmuştu. Pencereme konmuştu, aldım. Onu içeriye cik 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Lan Allah Allah bu ne? Vır ya şıkle yas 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 şıkle. Of çok fena kaka yaptım ya. Leş koktu buralar of. Ne altıma sıçtım be. Recep İvedik görse elimi ayağımı öper resmen. Bum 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 dün gece osurdum İstanbul'u kokuttum of ya. Neyse kimse bu sıçmıklı kıyafetlerimi görmeden ben buradan uzayayım.
Okey, okey Batman'dan Kali. Benim geldim buraya. Popom çok güzel. Benim
Bir şey var, saklıyor. Allah! Ne yaptın ya? <laughs> Lan bu ne böyle, bikini mi giydin?
Benim de işte köyüm var, öyle insanlarla efsanelerle uğraşıyoruz. Bu arada benim karnıma bir şeyler oluyor. Of çok kötü. Aa karnım. Osuru. Bombası. Allah alev aldı popom alev. Osuruklu uçuş.
Ulan Bobby. Ulan ne osurmuşsun be Bobby, ne osurmuşsun?
Aa, insanlık hali Boralo, ne yapayım?
Tamam oğlum, insan osurabilir yani, çok yemek yemişsindir, gazın vardır.
<laughs> Dur dur gelme gelme. Bobby dur gelme. Vallahi konuşmam bak. Vallahi gelme dur ya. Allah'ım. Bobby. Osuruklu Bobby. Bobby vallahi var ya sendeki gazla bir araba bile yürür biliyor musun? Arabayı yürüt.